Temel seviye teknik analiz eğitimi. sekiz günlük hareketli ortalama. Bu eğitimde sekiz günlük hareketli ortalamanın ne ifade ettiğini, hangi vade için kullanılması gerektiğini, başarısız sonuçların örneklerle gösterimi ve yanlış sinyallerin tespit edilmesini, sekiz günlük hareketli ortalamanın hangi piyasalarda kullanılması gerektiğini, sekiz günlük ortalama ve fiyat grafiği ilişkisinin nasıl yorumlanması gerektiğini açıklayacağız. Merhaba, bugün teknik analiz eğitim serimizin hareketli ortalamalar bölümünde ikinci olarak sekiz günlük hareketli ortalamayı inceleyeceğiz. sekiz günlük hareketli ortalamanın kullanım alanlarını ve doğru sinyal almak için nasıl kullanılabileceğini detaylı bir şekilde, kısa ve öz bir şekilde inceleyeceğiz. sekiz günlük hareketli ortalamayı anlatmak için açıkçası şu tabiri kullanabiliriz. sekiz günlük hareketli ortalama piyasanın moralini, piyasanın nabzını gösterir bize. Kısa vadeli alım satım kararlarımızda bakmamız gereken önde gelen indikatörlerden bir tanesidir. sekiz günlük hareketli ortalamanın fiyatın sekiz günlük hareketli ortalamanın üzerinde ya da altında olması bizim kısa vadeli stratejimizde en önemli belirleyici faktörlerden bir tanesi olacak. sekiz günlük hareketli ortalama zaten kısa bir periyotta olduğu için e, genel itibariyle basit sekiz günlük hareketli ortalamayı kullanmayı tercih ediyoruz. Ge- geçtiğimiz hareketli ortalamalar eğitiminde size iki yüz günlük hareketli ortalamayı ve e, basit, üstel ve ağırlıklı ortalamanın farklarını e, farklarından bahsetmiştik. Fakat bugün e, sekiz günlük hareketli ortalamayı sadece basit hareketli ortalama üzerinden kullanacağız. Diğerlerini kullanmayacağız. Zaten zaman periyodu çok kısa olduğu için. Şimdi isterseniz grafiğimiz üzerinden uygulamalı olarak işlemeye başlayalım sekiz günlük hareketli ortalamayı. Değerli yatırımcılar, görmüş olduğunuz grafik BIST yüzün günlük bazda ve T L bazında grafiği e, görmüş oluyorsunuz. Şimdi sekiz günlük hareketli ortalama için e, güzel bir örnek teşkil edebilecek bazı e, hususları e, yakınlaştırarak masaya yatıralım. sekiz günlük hareketli ortalama kısa vadeli bir e, gösterge ve aynı zamanda çokça sinyal üreten bir indikatör. Bildiğiniz gibi geçmiş eğitimlerde de bunu anlatmıştık. Çok fazla sinyal üreten e, indikatörlerin haliyle başarı oranları düşüyor. Dolayısıyla sekiz günlük hareketli ortalamanın en önemli handikaplarından bir tanesi bu e, fazla sinyal vermesi nedeniyle zaman zaman yanlış sinyaller verebiliyor olması. Bu yanlış sinyalleri eleyebilmek için ve sekiz günlük hareketli ortalamayı daha efektif kullanabilmek için Bazı uyguladığımız yöntemler var. Bu yöntemlerle sekiz günlük hareketli ortalamanın verimini arttıracağız. Ee, şimdi yirmi altı Nisan iki bin yirmi bir tarihinde BIST yüzdeki kapanışa bakıyoruz. Gördüğünüz gibi kapanış bin üç yüz yetmiş dört puan seviyesinden gerçekleşmiş. sekiz günlük hareketli ortalama ise bin üç yüz yetmiş yedi puan seviyesinde. Yani hemen sekiz günlük ortalamanın altında bir kapanış gerçekleşmiş yirmi altı Nisan iki bin yirmi bir tarihinde. Ertesi gün sekiz günlük hareketli ortalamanın yatay ve birkaç gün içerisinde de hafif negatif, hafif aşağı doğru bir eğimi olduğunu görüyorsunuz. Bakın şu göstermiş olduğum bölgede. Fiyat ise hareketli ortalamayı yukarı yönlü kırıyor. Yani hareketli ortalama sabit olmasına rağmen fiyat yükselerek hareketli ortalamayı kırmış oluyor. Bu bizim hareketli sekiz günlük hareketli ortalamaya bakarak al kararı verme durumunda istediğimiz en olumlu senaryolardan bir tanesi. Çünkü sekiz günlük hareketli ortalamanın fiyatı aşağıdan gelerek, fiyatın sekiz günlük hareketli ortalamayı aşağıdan gelerek kırması ve sonrasında bunun devam etmesi istenilen bir durum. Nitekim burada basitçe bir backtest yaptığımız zaman yine burada sekiz günlük hareketli ortalamanın üzerine fiyatın çıkmasıyla al sinyali kullandığımızda bin üç yüz doksan iki seviyesinden yaklaşık yedi sekiz işlem günü sonra bin dört yüz altmış seviyelerine kadar hızlı bir yükseliş var. Kısa vadeli bir e, yatırım için oldukça güzel bir getiri sunmuş bize burada sekiz günlük hareketli ortalama. Şimdi değerli yatırımcılar, bugüne kadar yaptığımız backtest çalışmalarında ve e, piyasadaki gözlemlerimiz ve tecrübelerimiz sonucunda daha önce de söylemiştik, sekiz günlük hareketli ortalama çok fazla yanlış sinyal üretebiliyor. Dolayısıyla sekiz günlük hareketli ortalamanın yanlış sinyallerini e, azaltmak için bir şeyler, çeşitli uygulamalar yapmamız çok zorunda görünüyor. Şimdi burada az önce gösterdiğimiz örnekte sekiz günlük hareketli ortalama başarıyla çalıştı. Fakat sekiz günlük hareketli ortalamanın çok fazla yanlış sinyal ürettiği e, zamanlar da var. Şimdi mesela onlardan bir tanesini inceleyelim. Örneğin e, dolar T L paritesinde e, bir e, grafik e, inceleyelim ve e, bu dolar T L'deki e, dolar T L'deki sekiz günlük hareketli ortalamanın zaman zaman ne kadar yanlış çalışabileceğine de dair bir örnek verelim ki sekiz günlük hareketli ortalamanın e, tam anlamıyla doğru kullanımını anlamış olalım. Şimdi e, yine bu görmüş olduğunuz grafikte pembeyle e, Boyalı alan sekiz günlük hareketli ortalamayı ifade ediyor. Şimdi e, grafiği birazcık sadeleştireceğim. E, ve bu sayede e, sekiz günlük hareketli ortalamadaki e, hareketleri daha rahat e, anlayabilecek konuma gelelim. Diğer indikatörleri gördüğünüz gibi siliyorum. Sadece sekiz günlük hareketli ortalamayı bıraktım fiyat tarafında. Şimdi sekiz günlük hareketli ortalama diğer hareketli ortalamalar gibi özellikle piyasaların trend yaptığı zamanlarda daha başarılı sonuçlar veriyor. Fakat yatay piyasalarda sürekli sinyal üretmesi nedeniyle oldukça düşük sonuçlar biliyoruz sekiz günlük hareketli ortalamanın. Bunun en güzel örneklerinden bir tanesi. Şimdi iki bin yirmi yılının yaz aylarında hatırlanacağı üzere dolar T L'de uzun bir süre yatay bir hareket gözledik. Yani dolar T L için en azından uzun sayılabilecek bir sürede şöyle bir yakınlaştırayım daha rahat görülmesi için. Ve e, Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında yaklaşık altı elli civarında bir hareketle e, bu ayları tamamladık. Bakın bu grafikte eğer e, detaylı incelerseniz, şimdi burada hareketli ortalamanın, sekiz günlük hareketli ortalamanın fiyatın sürekli olarak altında ve üstünde olduğunu, fiyatın bir altına indiğini, bir üstüne çıktığını ve neredeyse her işlem gününde bir sinyal ürettiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu kadar çok sinyal üretmesiyle ve yatay piyasa olması nedeniyle sekiz günlük ortalamanın yanlış bir sinyal verdiğini buradan rahatlıkla görebiliyoruz. Burada hemen hemen her gün al ve sat sinyali veren hareketli ortalamaya göre bir trade etmiş olsak burada ciddi kayıplarla karşılaşma ihtimalimiz var değerli yatırımcılar. Dolayısıyla buradan çıkaracağımız ders sekiz günlük hareketli ortalamayı diğer hareketli ortalamalar gibi ama sekiz günlük hareketli ortalamada bu daha da sert oluyor. Yatay piyasalarda kullanmamak gerekiyor. Ve bir diğer önemli konu sekiz günlük hareketli ortalamanın verimini arttırmak için sekiz günlük hareketli ortalamada al sinyalini emin olabilmemiz için sekiz fiyatın ortalamanın üzerinde olması yetmez. Aynı zamanda fiyatın alttan gelerek ortalamayı yukarı yönlü kırması gerekiyor. Yani zaman zaman bunun tam tersi durumlarda ortalama düştü fakat fiyat sabit kaldığı halde fiyat ortalamanın üzerine çıkmış oluyor. Bu tarz durumları al sinyali olarak kabul etmeden direkt olarak fiyatın yükselerek ortalamayı aşağıdan kırmasını tercih edersek sekiz günlük ortalamadaki yanlış sinyalleri büyük oranda azaltmış oluruz. Değerli yatırımcılar, geçtiğimiz eğitimde iki yüz günlük hareketli ortalamayı detaylarıyla inceleyip temel düzeyde öğrenmiştik. Bugün de sekiz günlük hareketli ortalamayı temel düzeyde öğrenmiş olduk. Kısa vadeli yatırım kararlarımızda hızlıca uygulayabileceğimiz sekiz günlük hareketli ortalama kullanma stratejilerinden bahsettik. Önümüzdeki eğitim videosunda yirmi ve elli günlük hareketli ortalamaları detaylarıyla anlatacağız. Umarım bu eğitim videosu sizler için yararlı olmuştur. Hoşça kalın.